Sky Medya'nın sunduğu Life Style başlıyor.
You're looking better than a magazine. Model, baby. I just wanna get you next to me. Is that a problem, baby? Can I get you in the back seat? Is that a problem, baby? I'll give you anything you ask me. All you gotta do is ask.
Kadın ve erkek giyimi üzerine faaliyet gösteren markanın kurucusu Özlem Hanım ve tasarımcısı Selma Ateşoğlu ile tüm merak edilenleri konuşacağız. Selma Hanım, sizi yakından tanıyarak başlayalım o zaman.
Tabii ben Selma Ateşoğlu, desinatörlük ve tasarım eğitimi aldıktan sonra farklı firmalarda tasarımcı olarak çalıştım. Yaklaşık 6 yıla kadar yurt dışında bulundum, aktif olarak çalıştım. Sonrasında Türkiye'ye geldim. PEPP Jeans'te tasarım departmanı sorumlusuyum, tasarımcıyım.
Özlem Hanım, sizi de yakından tanımak istiyorum.
Merhaba, ben Özlem, moda tasarım mezunuyum. PEPP Jeans kurucularındanım. Firmamızda da modelhane sorumlusu olarak görev almaktayım.
Harikasınız. Yüksek kaliteli ve yaratıcı tasarımlarınız mevcut. Markanızı biraz detaylandıralım istiyorum. Nasıl kuruldu?
Benim olarak bizim toptan ithalat, ihracat yapan bir firmamız mevcuttu zaten. Burada çok özenli bir şekilde çalışıyorduk. Çok kaliteli ürünler üretmeye çalışıyorduk, gayret gösteriyorduk ve bunu da müşterilerimizin olumlu geri dönüşlerinden çok iyi anladık. Dedik ki biz de madem bu kadar hani güzel yorumlar alıyoruz, kendi markamızı neden kurmayalım? Bu şekilde bir aldığımız destek sayesinde kendi markamızı oluşturduk.
Kurulduğunuz günden bugüne güzel gittiğinizi düşünüyor musunuz peki?
Çok çok iyi gidiyoruz. Daha daha da iyi olacağız.
İnşallah. Selma Hanım, spor giyim kesinlikle yaz kış herkesin vazgeçilmezi. Bu bağlamda ürün yelpazenizde hangi ürünler yer alıyor?
Şimdi öncelikle hem bayan erkek, gündüz, gece, her ortamda giyilebilecek şeyler. Spor dediğimiz zaman sadece spor yaparken veya sokakta algısı olmasın. Biz sporla şıklığı birleştiren bir markayız. Bu yüzden ve her geçen gün farklı segmentlerde, kategorilerde ürünlerimiz ekleniyor. Şu anda yeni çalışmalarımız var. Elbiseler, etekler, şık hem de spor kullanılabilecek birçok tarzda ürünler ekliyoruz tasarımlarımıza.
Buradan anladığım kadarıyla bu yelpaze genişleyecek.
Kesinlikle.
Farklı stillerde göreceğiz.
Kesinlikle.
Kendilerini yeniden keşfedecekler. Sloganımız da bu zaten. PEPP ile kendini yeniden keşfet. Yani insanların kendini yeniden keşfetmesi için bir olanak sağlıyoruz.
Özlem Hanım, onlarca spor markası var sizin de bildiğiniz gibi. Bunca marka arasında neden sizin markanızı tercih etmeliyiz? Sizi diğerlerinden farklı kılan ve öne çıkaran nedir?
Tabii ki çok şeyimiz var ama hemen ilkinden başlayayım. Öncelikle biz insan tiplerine, insanların vücut yapılarına uygun düşünülmüş tasarımlar ve çok özenle çalışılmış kalıplar üretiyoruz.
Evet, ayrıca müşteri ilişkilerimiz çok kuvvetli. Çünkü tamamen müşteri odaklı bir firmayız. Müşterimiz mağazamızda alışveriş yaparken bazı soruları oluyor. Sorulara anında cevap vererek oradayken alışverişi yapmasını kolaylaştırıyoruz. Hızlı kargoyla inanılmaz mutlu ediyoruz ve kendilerini özel hissetmeleri için özenle hazırlanmış özel tasarım hediye paketlerimizle her ürünü hediye edebiliyoruz. Çünkü belki hediye için alıyordur, belki kendine hediye için alıyordur. Bu şekilde çalışmalarımız olduğu için bizi tercih etmeleri çok doğal.
Evet.
Yani kusur, evet.
<laughs> Kaçınılmaz, yani kaçınılmaz oluyor.
Yani hediye paketi ister misiniz, istemez misiniz diye sorgulamıyoruz.
Sorgulamıyor.
Direkt kendine de hediye aldığı ürün.
Çünkü özel hissediyorlar.
Özel hissetsin kendine.
Evet, kesinlikle.
Çünkü insan kendini özel hissetmek istiyor genelde.
Kesinlikle. Evet.
Ve özel hissettiği, özel düşündüğü insanlara da bunu verirken tabii ki özel ve özenli vermek istiyor. Biz de bunu hediye paketiyle direkt, yani her türlü ne isterse sorgusuz sualsiz hediye paketimizle sunuyoruz.
Süper. Kusursuz hizmet sağlıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Süpersiniz. Selma Hanım, sizin günlük hayattaki tarzınızı da merak ediyorum. Nasıl parçalar tercih ediyorsunuz?
Kesinlikle rahat ve kaliteli tabii ki de. Yani şimdi takdir edersiniz ki biz hanımlar da artık erkekler gibi hem sosyal hayatımızda hem iş hayatımızda çok aktif rol oynuyoruz. Bu nedenle rahat olması, konforlu olması bizim için işleri daha çok kolaylaştırıyor. Her kadın gibi, her insan gibi ben de artık rahat, günümüze ayak uydurmak için rahat şeyler tercih ediyorum tabii ki.
Evet, Özlem Hanım'a baktığımda oldukça şık ve rahat bir tulum görüyorum.
Rahat, hem şık ve hem rahat olmak daha önemli tabii ki.
Hem de spor.
Spor çok
Günlük hayatta da bu şekilde mi giyiniyorsunuz?
bu şekildeyiz. Evet, aynen bu şekilde.
Süpersiniz. Selma Hanım, üretim ve tasarım süreçleri var. Bu süreçlerde neler yapıyorsunuz?
Evet, öncelikle kategori belirliyoruz. Hangi kategoriye yönelmemiz gerektiğine karar verdikten sonra tasarım yapıyoruz. Tasarımımızı özenle kalıplara döküyoruz ve numunemizi çıkartıyoruz. Numune çıktıktan sonra üzerinden aldığımız kritiklerle, bu arada mankenlerimize de giydiriyoruz, profesyonel ortamda kritiklerimizi alıyoruz. Bunlar sonrasında bedenler ve renkler seçilerek üretimimize başlıyoruz.
Özlem Hanım, kullananlar giysilerden memnunlar mı? Size nasıl dönüşler geliyor?
Çok memnunlar. Resmi web sitemize yapılan yorumlardan ve e-ticaret mağazalarımızdaki aldığımız tam puanlardan bunu çok iyi bir şekilde anlıyoruz.
Harikasınız. Bu tam puanlar umarım artarak devam eder.
İnşallah, tabii ki.
İnşallah. Selma Hanım, ilerleyen dönemlerde farklı fikirler ışığında yeni projelerde bizleri bekliyor mu?
Kesinlikle bekliyor. Bu konuda biz de çok heyecanlıyız. Hatta şöyle söyleyeyim, öyle çalışmalar yapacağız ki Türkiye'ye dünyayı, dünyaya ise Türkiye'yi tanıtacak çalışmalar planlıyoruz. Sürprizler diyelim. Şu an çok fazla bilgi veremiyorum.
Büyük sürprizler.
Büyük sürprizler ve bunu biz tekstille başaracağız. Yani bunu <laughs> bu sektörde başaracağız. Herkes kesinlikle hem dünyayı tanıyacak hem de dünya Türkiye'yi tanıyacak tekstil sektörüyle.
Oldukça iddialı sözler kullanıyorsunuz. Ben sizi yakın takipte kalacağım. Gerçekten merak ettim çünkü.
Tavsiye ederim. Biz de heyecanla çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Evet. Selma Hanım, markanızın oldukça ilgi çekici bir ismi var. Anlamını merak ediyoruz. Bahseder misiniz bizlere?
Tabii ki şöyle anlatayım. Kusursuz bir güzelliğe sahipsiniz ve harika bir ruha sahipsiniz. Ve çok da güzel giyinmişsiniz ama minicik bir eksik var. İşte onun adı Pep. Onu da tamamladığınız zaman tam kusursuz olacaksınız. O dokunuşun adı Pep.
Gerçekten çok değişik ve düşünülmüş bir isim bu.
Kesinlikle.
Harika. Umarım markanız ismiyle yaşar, daha da büyür, global bir hale gelirsiniz.
İnşallah. İnşallah. Çok çalışıyoruz.
Biz de gurur duyuyoruz.
Evet, gerçekten bütün özveri ve emeklerimizle ekip olarak, şimdi biz buraya iki kişi olarak gelmiş olabiliriz ama tabii ki bir ekibimiz
İnşallah. Evet.
Arkada kocaman bir ekip var.
var. Ekibimiz var. Tabii ki her yerde olduğu gibi bizim de var. Ve birbirimize kol kanat gererek, gerçekten bir aile ortamı sunarak, yaparak, herkesin fikirlerine önem vererek bu şekilde büyüyoruz. Yoksa tıkanır kalırdık yani bir yerde. Herkes birbirine bir şekilde destek olarak gidiyoruz, ilerliyoruz.
Ben sizin bir dünya markası olacağınıza adım kadar eminim.
İnşallah.
Çok kalitelisiniz çünkü sayfanızda incelediğimde ürünlerinizden de anladım.
Onun için
Çok teşekkürler.
teşekkür ederiz.
Harikasınız.
Çok sağ olun.
Güzel sohbetimizin sonuna geldik. Son olarak Lifestyle izleyicilerine neler söylemek istersiniz? Selma Hanım, size dönüyorum.
Öncelikle nazik davetiniz ve hoş sohbetiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben size teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
<laughs> Çok teşekkürler. Pep Jeans'i takip etsinler. Kampanyalardan, indirimlerden ve yeniliklerden haberdar olmak için Pep Jeans'i takipte kalsınlar derim.
Teşekkürler. Özlem Hanım, siz neler söylemek istersiniz?
Öncelikle size ve ekibinize çok teşekkür ederim. Bizi buraya davet ettiğiniz için.
Biz size teşekkür ederiz.
Ve ben bizim kendimize ait sloganımızla veda etmek istiyorum. Pep ile kendinizi keşfedin.
İkinize de çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Lifestyle ailesinin, Sky Media ailesinin bir parçası oldunuz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Marka kurucusu Özlem Hanım ve tasarımcısı Selma Ateşoğlu ile olan sohbetimizi burada noktalıyoruz. Lifestyle alanında uzman konuklarını ağırlamaya devam ediyor. Hoşçakalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.